3 Mayıs 2013 Gazimağusa Maraş bölgesi Beşparmak Dağları'nı buradan görmek mümkün. Ustamız garaj yapıyor. İsim alabilir miyiz ustam? İsim ne? Yüksel Bey. Kolay gelsin. Emeğine sağlık, yüreğine sağlık, bileğine kuvvet. Kaç yıldır yapıyorsun bu işi? Yaklaşık
25 yıl falan.
25 yıldır Kıbrıs'ta yapıyorsun.
Ya, Kıbrıs'ta 18 yıl.
Maşallah.
Daha önce Türkiye'deydim.
Buradan harika camiini rahat görebiliyoruz. Karşıda tarihi bir kilise var. Faruk Seçkin hocamın garajı burası. Tabii tabii her yeri alıyorum hocam. Hocam gözlüğü takmış. Tarihe kaydedelim seni. Evet, çok güzel bir çam ağacı var. Ulu Camii'yi de bütün ihtişamıyla görebiliyoruz. Eskiden bir kilise olan şu anda cami olarak kullanılan Ulu Cami.
Evet, orada da bir Rum'dan kalma su değirmeni var. Burada da özel bir çocuk bahçesi. Hocam kepi kafaya taktı. Bol sayıda burada sümüklü böcek var.
Evet, sümüklü böcekler.
Bunlar ölmüş herhalde.
Evet.
Yaşayan var mı acaba?
Yaşayan da var şimdi tabii.
Vardır değil mi?
Yerdeydi çünkü.
Yaklaş, yaklaş. Kepi takınca tanınmayacak hale geldin yani. Nedir hocam? Meyve ağaçları mı? Onlar nedir? Meyve fideleri mi? Zeytin ağacı. Kaç yıl sonra meyve bekliyorsun? 2 yıl. 2 yıl sonra yayınını istiyorum. 2 yıl sonra diyeceksin bak hocam zeytin yiyoruz. Tarihi bir gün.
Hemen verirse daha iyi olurdu.
Nasıl?
3 yaşında şunlar.
3 yaşında. Vay be. Verdi değil mi zeytin onlar? Su istiyor mu? Damlama usulü mü?
Damlama.
Damlama usulü.
Artık olmadığı için
Kaç yıl vermen lazım? Kaç yıl veriyorsun sonra serbeste bırakıyorsun? 2 yıl vermen gerekiyor mu?
burada şu anda devamlı suyu vermen lazım. Yaz boyunca su vermen lazım. İyi verim alabilmek için.
Evet, kıvamına gelmesi için.
Çünkü dağdaki zeytinlerden değil bunlar.
Bu
Bunlar sürekli sulanmak isteyen
ciddi mi? Özel kıvamlı mı? Aşılı mı yani?
aşılı. Dağdaki zeytinler kuraklığa dayanıklıdır. Bunlar kışın aldıkları suyla idare edebilirler.
Evet, Faruk Hocam'dan söz alıyoruz. Yaklaşık diyor 2 yıl sonra bugün 3 Mayıs olduğuna göre 3 Mayıs 2015'te 2 yıl sonra bugün 2015 diyorum zaten.
2015, 2016'da 2015, 2016'da zeytini inşallah görürüz.
Evet, o zaman 2013 olduğuna göre 2015 2 yıl. 2 ile 3 arası veriyorsun yani.
2015'in Ağustos'u, Temmuz, Ağustos, Eylül'de zeytin toplanır.
O zaman 2 yıl 3 ay diyorsun. Tamam, Allah bereketlendirsin. Hadi bakalım. Tarihi bir güne şahitlik yapıyoruz. Bir tarafta Faruk Hocam'ın garajı, bir tarafta da zeytin ağaçları ile ilgili kısa bir söyleşimiz. Çeken Dr.Erdoğan Köycü, Gazi Magosa, Maraş bölgesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.